Kumandanım,
Söyle Hasan.
Musab geldi. Sizinle görüşmek ister.
Gelsin.
Kumandanım.
Hayırdır Musab? Seni gereğinden fazla görmeye başladım.
Basra tarafından gelen bir kervanbaşıyla görüştüm. Esir kampını uzaktan görmüş. Konuyu Hüsrev Bey'le istişare ettik.
Ee?
Hmm. Kumandanım, esirlerin hali bitap der. Bilginiz olsun istedim.
Bu getirdiğin malumatın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Biz ne vakittir ne idüğü belirsiz kervan başlarından malumat alıp itibar eder olduk. Kendine gel. Bu takas meselesini de daha fazla uzatma.
Affedersiniz kumandanım. Üzüntümden olsa gerek. Son dönemlerde ne yaptığımı bilemez oldum.
Kendine çeki düzen ver. Çıkabilirsin.
Emredersiniz. Kolay gelsin asker.
Sağ ol. Ne istiyorsun? Sana diyorum. Ne istiyorsun?
Ha şey, e, şu içerideki mahkum dedikleri İngiliz casus mu?
Sana ne? Niye soruyorsun?
Hiç yani sadece herkesin dilinde ya ondan şey yaptım. Merak ettim yani.
Yemeğini getirdim esirin. Dikkat etsene, ne yapırsın?
Çok affedersiniz. Şey kusura bakmayın. Kolay gelsin.